yirmi iki Mart Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, e, şunu söyleyerek başlamak istiyorum maalesef. E, biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi e, feshedildi. E, ve İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesiyle beraber e, biz kadınlara e, biz seni korumuyoruz. Ee, sen her türlü zulme, şiddete açık durumdasın. Sen kendi başının çaresine bak denilen e, bir hükmün aslında işlemeye başladığına işaret eden bir döngüdeyiz. E, bu süreç e, biz kadınlarla ilgili e, tabii ki çok onur kırıcı, rencide edici e, bir e, adım maalesef ama ben sadece şunu sormak istiyorum. Bu kararın feshedilmesiyle ilgili politikada, siyaset sahnesinde söz sahibi olan, imza sahibi olan hemcinslerimin acaba içi rahat mı? Çok merak ediyorum. Kendilerine göre mutlaka bir açıklamaları vardır ya da kendilerine uyan tarzda bana göre abuk sabuk ve yersiz olan e, açıklamaları vardır ama umarım onların, onların çocuklarının, onların tanıdıklarının ya da akrabalarının başına onları bu konuyla ilgili test edecek bir olumsuzluk gelmesin. Gerçekten bunu gönülden diliyorum. Hiç kimsenin başına gelmesin. Ee, hiç kimsenin e, böyle bir e, durumla e, yüzleşmesini istemem tabii ki. E, ama e, İstanbul Sözleşmesi biz kadınları yaşatır. Sizin o bu e, sözleşmeyi fesheden, sizin o abuk sabuk zihniyetinizle alakalı hiçbir hüküm yok bu sözleşmenin içinde. Kendinize göre yontmayın, kendinize göre yorumlamayın. Biz kadınların madem sizin e, korumanız altında değil, siz merak etmeyin, biz kendimizi korumayı biliriz. E, gerekirse bu konuyla ilgili de savaşırız. Bir yazı okudum. Ee, şöyle yazıyordu. Ee, biz kadınlar hakkındaki kararı gene erkekler verdi. Diyecek bir şey yok. Evet, gelelim bugünün enerjisine. Bugün e, ayın Yengeç Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Oldukça güzel ve hareketli bir günde olacak olduğumuza işaret ediyor aslında. Ve ayın Yengeç Burcu'ndaki seyriyle beraber biraz daha empatik, duygusal ve romantik paylaşımlar içerisinde olabilecek olduğumuz bir günün temasını işaret ederken Ay Yengeç eşittir duygusal şifalanmadır. E, kendinizi duygusal anlamda şifalandırmak, bazı e, hayatınızdaki konuları kapatmak e, ve bunları e, kapatırken ciddi anlamda ruhsal ve duygusal anlamda şifalanma enerjisini çalıştırmak istiyorsanız bugünü kullanabilirsiniz. Aynı zamanda hem kendi yaralarımızı sarmak, hem sevdiklerimizin yaralarını sarmak, e, yaşamış olduğumuz her türlü ilişkiyi içtenlikle gözden geçirip vicdan muhasebesi yapmak, vicdan temizlemek, samimiyetle, güvenle ve şefkatle o ilişkiyi yeniden yapılandırmak istiyor istersek de gene Ay Yengeç temasını çok rahat kullanabiliriz. Maziye geri dönmek demektir. Ay Yengeç temasının çalıştığı günlerde biraz daha eskiye, nostaljiye dönük konuşmalar olabilir. Ee, bir albüm açmak, mesela o albümü açıp oradaki resimlere bakıp o eskiyi yad edecek enerjiyi çalıştırmak, konuşmak, o günlerden konuşmak, o günleri anmak, yad etmek gibi bir enerjiyi de güçlü bir şekilde çalıştırır. Ama Ay Yengeç gerçekten aşkta ve sevgide emek demektir. Her türlü ilişkinizde verecek olduğunuz emeğin de karşılığını alabilecek olduğumuz da bir enerji işaret ediyor. Ee, sabah saatlerinde Ay'ın Merkür'le yapacak olduğu olumlu bir görünüm var. Ay Merkür arasındaki bu olumlu görünümle beraber duygu ve düşüncelerimiz arasında dengede olacak olduğumuzu, keskin zekamızı ortaya koyup son derece dikkatli ve sağduyulu davranabilecek olduğumuzu, hafızamız çok güçlü olacak olduğu için sabah saatlerinde bir şeyler okuyup ezberlemek, hatırlamak istediğiniz konular varsa sabah saatlerindeki bu enerjiyi çok rahat kullanabilecek olduğumuzu e, anlatırken burada e, konuşma, sözleşme, toplantı gibi adımlar, e, konularla ilgili adımlar atabileceğinizi, e, burada net, kendinizi tutarlı, e, dengede kalarak da ifade edebilme yeteneğimizin de olacak olduğunu da e, anlatan bir gösterge bizimle beraber olacak. Günün genelinde iki tane göstergemiz var. Biri e, Merkür-Uranüs arasındaki olumlu görünüm, diğeri Mars-Satürn arasındaki olumlu görünümle destekleniyor olduğumuz bir gün içerisindeyiz. Bugün ve yarın da aslında bu görünüm enerjisini göstermeye devam edecek, uzaklaşan açıyla dediğimiz açıyla olsa da. Şimdi bu görünümler bize şunu anlatacak. Diyecek ki ben gerçekten entelektüel düzeyde kendimi geliştirmek, farklı olanı öğrenmek ve o farklı olanla kendime aydınlatacak ya da farklı bir yol çizecek o enerjiyi aktif edebilirim güçlü bir şekilde çalıştıracak. Yani siz bugün bilim, E, astroloji, astronomi, e, psikoloji, e, farklı konularla, teknik konularla ilgili kendinizi geliştirmek istiyorsanız, eğitim almak istiyorsanız, okumak, araştırmak, bilgi sahibi olmak, yazmak, çizmek, izlemek istiyorsanız bugünü çok rahat kullanabilecek olduğunuzu söylüyor. Pek çok konuya ilgi duyabiliriz ve çeşitli alanlarda kendimizi geliştirmeye çalışmak adına enerjinin çok güçlü çalışacak olduğu bir gün içerisinde olduğumuzu söylüyor. Bilgiyi başkalarıyla paylaşmak çok önemli olacak ve gerçekten bildiğimiz o bilgiyi aktar, aktarırken karşı tarafı aydınlatan, ona bir nebze de olsun ışık tutabilen enerjiyi de çalıştırabilecek olduğumuzu söylüyor. Zihnimiz sürekli hareket halinde olacak, çok yoğun çalışıyor olacak, kıvrak zekamızı ortaya koyabilecek olduğumuz bir e, yapı ve bugün karşılaşacak olduğumuz sorunlar ya da bizi engelleyen durumlarla ilgili de çıkış yolları, çözüm yollarını tık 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 bulabilecek olduğumuzu anlatıyor. Yani çözüm üretmekte ne kadar usta olduğumuzu gösterebilecek olduğumuz bir enerji de bizimle beraber olacak. Tıpkı Ay Merkür arasındaki görünüm gibi bugün Merkür Uranüs arasındaki bu olumlu görünümde bizim hafıza açısından bir şeyleri öğrenmek, ezberlemek, hafızada bir şeyleri kaydetmek istiyorsak bu görünümün de destekleyici enerjisinin bizimle olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Ee, diğer yandan Mars-Satürn arasındaki görünüm de gene bizi destekliyor. Bu görünüm aslında çalışırsan, adım atarsan, adım attığın konularda, bugün harekete geçecek olduğun konularla ilgili devamlılık, sabitlik, köklülük seninle olacak diyen bir enerjiyi çalıştıracak. Sistematik bir çalışmayla aslında e, erişebilecek olduğumuz başarıyı anlatan bir e, gösterge. Sabır, e, pratik çözümler, iyimser bir bakış açısı, temkinli yaklaşım ve yavaş yavaş ama doğru adımlar atarak zeminin de sağlam olduğundan ciddi anlamda emin olarak ilerlememiz halinde birçok şeyin üstesinden gelebilecek olduğumuz bir enerjiyi aktif edecek bugün. Bugün harekete geçmek istediğiniz, adım atmak istediğiniz ya da başlangıç yapmak istediğiniz bir konu varsa çok rahat harekete geçip bununla ilgili başlangıç yapabilecek olduğumuz bir enerji çalışıyor. Her anlamda desteklendiğimiz, her anlamda e, gir, girecek olduğumuz yolda e, yolun sonunun başarıya çıkacak olduğu bir enerji. Burada güçlü destekler bizimle, etrafınızda mesela otorite figürü olarak gördüğünüz ya da tecrübesine, aklına, fikrine inandığınız, bilgisine güvendiğiniz insanlardan Destekler görmek, bu desteklerle beraber, onlarla beraber belki yol almak, ilerlemek teması da yine bizimle beraber olacak olduğu için bugün e, gerçekten güçlü enerjiler ve iyi enerjiler bizimle. Harekete geçmek istediğiniz konular varsa çok rahat geçebilirsiniz. Özellikle kariyerinizi, iş hayatınızı ilgilendiren yeni atılımlar, yeni oluşumlar, görüşmeler, sözleşmeler, toplantılar için bugünü kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bugünün e, gerçekten gökyüzündeki genel anlamdaki e, göstergeleri hareket et, hareket etmenle beraber kalıcı adımlar seninle ve senin bu kalıcı adımları atmanla beraber köklü, ömürlük, temelleri sağlam oluşumları da e, oluşturacağım diyen bir desteği alıyoruz. Hangi konularda? Aklımıza gelebilecek her türlü yaratıcı konuda yapmak istediğiniz her şeyle ilgili adımlarınızı atıp harekete geçebilirsiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmadan geçmeyin, olur mu? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.